Yemek isteriz mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere dışarıda pide yemeyi bıraktıracak hem çok kolay hem çok lezzetli sucuklu kaşarlı pide tarifimle geldim. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Geniş bir kabın içerisine unumuzu alıyoruz. Daha sonra elimiz ile ortasını açıyoruz. Ardından maya, tuz, sıvı yağ ve suyumuzu ekleyip bir spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Elimize hamurun yapışmaması için spatula yardımıyla hamurumuzu toparlıyoruz. Ardından hamurumuzu kıvam alıncaya kadar yoğuruyoruz. Yoğurma kabımızın ağzını kapatıp hamurumuzu yaklaşık yarım saat mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz gayet güzel mayalanmış. Hamurumuzun havasını almak için tezgahımızın üzerinde birkaç dakika yoğuruyoruz. Ardından hamurumuzu yaklaşık altı eşit parçaya bölüyoruz. Daha sonra hamurlarımızı bezeler haline getiriyoruz. Bezelerimi bir kenara alıp hamurumu açma işlemine başlıyorum. Hamurumuzu bir miktar elimiz ile incelttikten sonra merdane ile uzun bir şekilde açıyoruz. Rendelemiş olduğumuz kaşarımızı hamurumuzun içerisine alıyoruz. Daha sonra hamurumuzu tamamen kapatıyoruz. Hamurumu kapattığım kısım alt tarafa gelecek şekilde tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Ben tepsimin alt tabanına kepek serptim. Siz dilerseniz pişirme kağıdı serebilirsiniz. Daha sonra pideme şekil verebilmek için uç kısımlarında boşluk bırakacak şekilde hamurumun orta kısmından kesiyorum. Ardından hamuruma elimle pide şekli veriyorum.
Kaşarlarımın üzerine dilimlediğim sucuklarımı yerleştiriyorum. Ayrı bir kabın içerisinde hazırladığım yumurta sarısı ve bir miktar sıvı yağ karıştırdıktan sonra pidemin kenarlarına bir fırça yardımıyla sürüyorum. Pidelerimi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırınımın alt üst ayarında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Pişen pidelerimin daha yumuşak hale gelmesi için kenarlarına bir miktar tereyağı sürüyorum. Ardından pidemi dilimleyip sıcak sıcak servis ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Paylaşıma bir kalp bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bunun gibi birçok tarifimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim sesini açabilirsiniz. Hoşça kalın.